Çok güzel yapıyor şu an.
Herkese yeniden merhaba.
<laughs> Herkese yeniden merhaba.
Merhaba.
Bugün Büşra ile birlikteyim. En yakın arkadaşım. Zaten Instagram'dan, Snapchat'ten, herhangi bir yerden takip ediyorsanız ya da benimle herhangi bir şekilde karşılaştıysanız mutlaka tanıyorsunuzdur.
Beni tanıyorlar muhtemelen.
Bugün bizden çok ama çok uzun zamandır istediğiniz BFF tag'i yapacağız. Yani en yakın arkadaş soru cevap videosu çekeceğiz.
Sürekli yorum olarak geliyor bir de. Alakasız fotoğrafların altında BFF tag. Ay, çok kötü gülesim var. Biz aynı yerde oturuyorduk Duygu'yla.
Evet, çok çok yakın oturuyorduk.
Duygu Tayland'da tanışıp defolup gitmeden önce. <laughs> Biz aslında mahalle arkadaşıyız.
Kaç sene önce? 2009 yılında.
Evet.
Aynen. 2009'da.
Ortak arkadaşlarımız sayesinde.
Evet, öyle tanıştık.
İlk tanıştığımız andan itibaren Duygu'yla, yani biz tanıştık ve en yakın arkadaş olduk hani.
Evet, çok acayip.
Hiç ertesi güne falan ihtiyacımız olmadı.
O çok acayip. <laughs> Evet, o gün.
Duygu'yu ilk gördüğümde işte ortak arkadaşlarımızla buluşacağız. Duygu gelecek sonradan ama ben asla böyle bir kız beklemiyorum yani. Uf, yine saçma sapan insanlar falan modundayım ya. Bir baktım Duygu geliyor, inanmıyorum yani. <laughs> Hatırlıyorum, böyle çizmem vardı. Skinny bir jeanim vardı. Üstüne de gömlek tarzı. İnanılmaz beğendiğim şey. Oha, kızın üstünde falan dedim. Direkt deli gibi sevmeye başladım Duygu'yu o andan itibaren.
Ama şey de olabilirdi hani. Birbirimize çok uyuz da olabilirdik. Hani çok güzel falan diye.
Evet, kıskanabilir. Hiç o tarz olmadık tabii ki.
Çok tarz olmadı. Zormuş bu salak galiba ya.
Duygusal ama çok var aslında.
Çok var. Bunu nasıl seçeceğiz?
Ben şey diyeceğim, ikimiz de.
Bir şey söyleyelim.
Ben Rock'n'Coke diyeceğim. 2000,
Aa ama, aa ama, aa ama.
2000 kaç, o hangi Rock'n'Coke?
İki.
Biz muhtemel bütün Rock'n'Coke'ları Rock'n'Coke, Rock'n'Coke.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> 2009'daki Rock'n'Coke'a ben sensiz gitmiştim.
Ha evet.
Senle tanışmıyordum.
2009'daki de Rock'n'Coke'la tanışmıyorduk zaten.
O zaman 11. 2011.
2011 bir de 2013'teki de çok güzel oldu.
Evet. Ha, 2013'teki favorim mesela.
2013'teki evet ben de.
Aynen. Okey.
Prodigy.
2 yıl önce. Prodigy. Prodigy olmasın o. <laughs>
Prodigy.
Ya onun çok favori anımız olmasının sebebi bence, sence de öyledir yani.
Bir kere ben Almanya'dan yeni gelmişim. Bir senedir yoktum. Öyle bir durum vardı.
Evet, bir senedir yoktu. Yeni gelmişti Almanya'dan. Hasret.
Evet ve uzun zamandır hiç öyle bir eğlence işine girmemiştik.
<laughs> Gurbetçi Büşra. Hiç o kadar hani fütursuzca eğlenmedik uzun zamandır. Yani ertesi gün ne yapacağımızı düşünmüyoruz çünkü o zaman ikimiz de çalışmıyoruz, işimiz yok falan.
Evet. Evet, ikimiz öğrenciydik.
Öğrenciyiz hani hiçbir şey yok, dert yok, tasa yok.
Biz Haribo çaldık. Bir gece çok kötü Haribo çekti canımız.
Bir AVM gece ama kapanmış AVM.
Evet, bir AVM'deyiz. Haribo standı var.
Biz otoparka gideceğiz.
Ama üstüne bez falan örtmüşler.
Ama parasını bıraktık yani sonuçta.
Evet, bıraktık.
Çalmış sayılmayız.
Ama bezi kaldırıp aldık yani.
Aldık yani, biraz yedik. Diş istiyorduk, yeşil kurbağa çıkmış.
Evet, yeşil kurbağa çıktı.
19. Hayır 20. doğum günümde çok komikti.
En son Kuruçeşme'de Büşra yalın ayak yürüyordu yani sabah.
Ben yalın ayak yürüyordum sabah 5'te.
Büşra'yı tanımlamam gerekirse çok net söylüyorum bunu. Azimli. Yani kafasına ne koyarsa yapar. Öyle bir kız.
Ama ben de senin için aynı şeyi söyleyecektim. O yüzden şu an başka bir şey söylemek zorundayım.
Ya ama ben mesela atıyorum ikimiz de mızmız insanlarız hani okey.
Evet.
Böyle şikayet eden her şeyden böyle sürekli hasta olan falan troublemaker.
Evet. Trouble.
Ama hani Büşra şikayet etse de yapar yani onu. Çok zor şeyleri ve çok güzel handle eder yani nasıl anlatsam.
Tek çocuk biliyorsunuz. O yüzden Duygu çok, hakikaten diyorum. Hani bunu dalga geçme anlamında falan söylüyorum. Duygu prenses gibi yetiştiği için hiç o tarz en ufak bir küçük sıkıntıya bile hiç gelmemişsin. 21 yaşına kadar, 22 yaşına kadar falan en ufak bir sıkıntıyla karşılaşmamışsın.
Aynen.
Hani en ufak bir şeyde mesela ya bu çok zor moduna girip ama Duygu asla ama asla pes etmez. O yüzden sadece bence aramızdaki tek fark, ben biraz daha bir de benim bir erkek kardeşim var. O yüzden sıkıntı ne iyi biliyorum. <laughs> Esinti diyecektim.
<laughs>
İlham veren insan Duygu gerçekten. Evet, Duygu, evet ilham peri benim.
İlham peri miyim ben senin? Şarkı mı yazıyorsun benim dışına?
Toplayamayacağım galiba. Mesela çoğu insan of iş hayatına girdik her şey çok kötü falan. Hani biz hep Duygu'yla şu moddaydık. Oha sonunda okuldan kurtulduk ve iş hayatına giriyoruz.
Bir an önce çalışalım.
Çok güzel. Bir an önce çalışıp bir an önce ayaklarımızın üstünde duralım ve bir an önce daha farklı şey yapalım.
Bir an önce daha iyi şeyler yapalım falan.
Daha çok bir şeyler yapıp daha çok adımızı yukarılara taşımak modundayız galiba.
Evet.
Duygu bu konuda bana ciddi şekilde ilham veriyor.
Büşra böyle çok başarılı bir avukat olmak istiyordu ve olacak. Olma yolunda ilerliyor.
Duygu gerçekten çok orijinal bir kız. Demin söyleyeceğim inspo ile alakalı bir şey bu aslında. Hakikaten Duygu çok yaratıcı bir kız. Bambaşka bir çizgisi var Duygu'nun. Her zaman bambaşka bir yerde. Her zaman, hakikaten bunu çok içtenlikle söylüyorum. En yakın arkadaşım olduğu için söylemiyorum. Birçok yerden de duyuyorum. Duygu'nun hep yaptığı şey farklıdır. Hep olay olur. Hep aykırı gelir insanlara. Aykırı insanlarla anlaşabilir zaten bir tek. 20 yaşımızdan beri falan biz okul, yani üniversite hayatıyla ilgili falan konuşuyoruz. Ne yapacağız ileride, nasıl olacak? Hani ne tarz bir yolumuz olacak diye. Duygu hep bambaşka şeylerden bahsediyordu mesela. Çok radikal kararlar verebiliyoruz. O okulu bıraktı. Ben Yıldız'ı okuyordum. Ben Yıldız'ı bıraktım. Hukuka geçtim falan.
Şeyi seviyoruz bence biz.
Bence gerçekten biz macera perest insanlarız yani.
Çalkantı, entrika, macera perest insanlarız. Birbirinizi sinir eden şey. Ha benim var. <laughs> Sinir oldu.
Lütfen söyle bana bir fikir vermiş olursun.
Çok dağınık. Hayır o da değil ya. Çok dağınıklığın değil. Beni sinir etmiyor. Neyi nereye koyduğunu unutması.
Evet.
Atıyorum hazırlanıyoruz. Büşra kaş jeli nerede?
Koydun. Cape Town'a gitmek isterdim, Güney Afrika'ya ve safari turuna çıkmak isterdim deli gibi.
Evet. O zaten benim böyle şey, hani inanılmaz hayalim olan, en çok istediğim şeylerden biri.
Evet, Duygu'nun da benim de çok sevdiğim şey. Evet, ben Afrika'yı çok merak ediyorum.
Afrika'ya gitmek. Bizim en büyük birlikte hayallerimiz çok büyük festivallere gitmek. Glastonbury, Coachella.
Aa,
Umarım bir gün biletler 10 dakika içinde tükenmeyecek ve biz gidebileceğiz. 10 dakika biletiyle 10 saniye falan. Kylie Jenner'ın ruju gibi. Coachella ya da Glastonbury.
Kaliforniya. Aa, çok var. Mesela bunu açıklayalım artık.
Hangisi?
Hilmi.
<laughs> Değil mi? Mesela diyelim ki Büşra birini beğeniyor.
Ama biri de beni beğeniyor.
Biri de Büşra'yı beğeniyor. Ama o Büşra'yı beğenen
Ama çok alakasız. Çok alakasız bir tip. Bu nereden çıkmış?
İsmail YK şarkısı gibi bu ne? Varak.
Varak.
Varak saç. Şu an mesela saçımız düz gibi ya.
Varak saçın bir hali bu arada.
Mesela gece dışarıdasınız diyelim ki. Terlediniz, dans ettiniz falan. Şurası böyle bir kıvırcıklaşır yani. Şurası böyle lülemsi küçük minik. O varak bizim için. O şeyden gelen altın varaklı aynaları. Tabii ki Büşra.
Ay tabii ki Duygu. Duygu'nun fondötenin altında yatan bazlar falan filan. Ya da kontürü yüzünün falan, ben onları yapamıyorum zaten. O yüzden seninki daha uzun sürüyor.
Full face makyajı yapıyorum. Büşra hala acaba çorabımın teki nerede diye evde dolanıyor. Çok yalan söylüyor. Yalan hastası bu kız.
Çok var.
Yani çok var ama. Büşra'nınki Oscar and the Wolf Princess. Büşra, ben söyledim o şarkıyı.
Bu hafta sonu Duygulara geldiğimde keşfettiler.
Ben keşfettim sonra.
Keşfettiniz, bana izleyin.
Hayır yalan. Taylan keşfetti bana söyledi. Ben keşfettim.
<laughs> Kimse yalan hastası ama.
Kalbi sana veriyorum.
Teşekkür ederim. Yani çok var ama bu onlardan birisi diyebilirim. Arctic Monkeys Fireside.
Ay evet. O benim kesinlikle top 5'imde. <laughs> Bunu sen cevaplayacaksın.
Ne bir YouTuber bir arkadaş grubumuz olduğu için şu anda Tulu olsun, Cansu olsun. Sürekli mesela şey modundayız hani şunun editi şu şekilde, şunu sürekli teknik konuşuluyor. Hani <laughs> bazen anlamıyorum, Google'lıyorum falan kendi çapımda telefonda. Gece yatmadan önce video izlemeye başladım. <laughs> Artısı mı eksisi mi bilemiyorum ama yani mesela saçma sapan yorumlar geliyor bazen, tabii çok gülüyoruz falan ama bir tanesi, ya onu söyleyemeyeceğim hatta. Aynı şortu giydiğim için üstümde.
Hayır. Yani neler? Yani bana yapılanı Büşra'ya da yapmaya başladılar kısacası.
Çok anormal.
Ama hoş değil arkadaşlar. Küfür falan yazıyorlar, bir şeyler yazıyorlar.
İnsanların hani düşüncesiz olması, sadece kendileri gibi işsiz güçsüz olduklarını zannettikleri için.
Şu an köpek tabii ki.
Köpek tabii ki. Duygu'nun flamingo.
Benim. Evet. Neler neler. Ama bir kere çok pişti olmuştuk Büşra'yla. Bir kere <laughs> buluştuk Büşra'yla kaç sene önce. Ve geldi.
Ve ikimiz de çok spesifik bir ayakkabı giymişiz, topuklu.
Çok spesifik bir ayakkabı. Yani siyah beyaz bir şey falan değil. İkimiz de onu giymişiz ve böyle gayet rahat oturduk falan. Bence komikti yani, güzeldi bile.
Yani hiç kasmam. Bence de komik. Hatta biz resmi çekip Instagram falan atmıştık o zaman.
<laughs> Güzeldi, evet.
Hepinizin saçı korkunç. Böyle bir saç modeli yok ya. Buradan alayım, buradan alayım bu tarafa.
Sanmamız. Çek.
Çok şey yaptım. Birlikte izlediğimiz en sevdiğimiz Black Mirror.
Oo evet.
<laughs> Black Mirror'dı.
Aynen. İzleyin. Bitti.
Bitti.
Ama söylemek istediğim şey var mı BFF'ine?
Rahatladık mı? Teşekkür ederim geldiğin ve kanalıma konuk olduğun için.
O zaman
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
evet, çok merak edilen soruları umarım yanıtlayabilmişizdir.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Andığımız gibi bu ne ya? Ne yapıyorsun?
O zaman bir sonraki videoda.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O zaman görüşürüz. Bay bay.
Altımızda pijama oldu. Çok belli oldu şu an ama.
Ben çok rahatsızım bu koltukta.
Şu an bağdaş kurdu yani.
Ya bu iş o kadar zor ki. Lütfen biraz saygı gösterip saçma sapan yorumlar yapmayın ya. <laughs> Çok iyi. Altıma pijama giyiyorum bu arada, bunu itiraf ediyorum.
Olay.
Duygu da şort giyiyor, pijama şortunu. Ve biz bunu yarıya çekmiş durumdayız. <laughs> Hayır şöyle ya.
Sen bulaşık yıkarsın o zaman. Şöyle çalış.
Bulaşıkları yıkayamam çünkü tırnaklarım çok şey oluyor.